Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Beğenicinizi atın, arkanıza yaslanın. Bak impostor veya şerif. Biliyorum ben bu işi ya. Bak biliyorum, bak şerif şapkacını takmışım. Siz güzel izleyiciler bu videoyu açmış. Yani ben daha ne yapabilirim be kardeş? Daha ne yapabilirim? Gayet güzel arkadaşlar. Öncelikle hepiniz videoma hoş geldiniz. Gene ekiple... Oğlum Emir buraya ne ara ışınlandı ya? Şimdi Şerif'im Emir'le aynı odada. Bir dakika. Şuradan anlarım Emir'in olup olmadığını. Bak şu görevi çok hızlı bitirmemesi lazım. Bir saniye kardeşim. Oğlum ne oluyor herkes burada? Bismillahirrahmanirrahim. Abi ölmek istemiyorum bak. Güzel güzel de beğenicikler atılmış. Bak Şerif gelmiş. Yapmayın bana lütfen.
Şerif modunda impostoruz abi. Selamünaleyküm. Sevdiğimiz rollerden birisi. Şurada görev yapalım. Yok mu Barış abi çat diye kesmem bir yanda. Tamam yaptık. Gidiyoruz buradan, burayı terk ediyoruz.
Evet. Impostor. Impostor.
Beyni yok fikri var nedir? Zekası.
İyiydi lan bu.
Susun lan artık maymunlar sizi. Beyni var fikri yok. Beyni yok fikri var. Neyin tekerlemesi şeyiydi? Bilmecesiydi.
Zekans.
Ya üf, salak mısın oğlum? Ciddi soruyorum.
Zekans.
Şimdi arkadaşlar imposter'ı ortaya çıkarmamız gerekiyor. Ya baitleyeceğim. Yani normal crewmate'miş gibi takılacağım. Ya da bir yerde artık yargıya açıp şerifim deyip oradan abi direkt reaktör verir. Reaktöre gidelim ve insanların yanında takılmam gerekiyor. Her an imposter random bir şekilde beni vurabilir.
Şurada da görevimiz varmış. Bak map'te fake görevler gözüküyor arkadaşlar. Buralara gidiyorsunuz yani info verirken şey yapabiliyorsunuz. İşte şu görevi yapıyordum, bu görevi yapıyordum vesaire. Karışmıyor yani. Şimdi ben 1, 2, 3, 4, 5 göreviyle Lover Engine'deki görevi yaptım falan diyeceğim kendi infoda.
Bu arada arkadaşlar Discord sunucumda düzenli bir şekilde Among Us turnuvaları devam ediyor. Bilginiz olsun, gelip Among Us turnuvalarına sizler de katılabilirsiniz. Başa sabitlediğim yoruma bırakırım linkini. Aklınızda bulunsun yani. Hop. Bir dakika. Tamam.
34, 4, 2, 3. Tamam Zegabon o tip ne lan? Seni bir keseyim mi? Zegabon'u kesmeyi seviyorum ya. İnanılmaz zevk alıyorum bu arada.
Aa! Sesimi duyan maldır.
Ananı avradını Garen Emir Vent. %1 8 milyon 767 bin 800.
Şimdi hepsi güzel görev yapıyor. Bak Emir değil. Emir neden değil? Çünkü Emir... Oho, ne oldu?
Var.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Bir izin verirsek, bir dakika, bir dakika, bir izin ver. Bir cancığım susarsan artık.
Abi aleykümselam dedim. Niye kızıyorsun ki?
Bana saygın yoksa kafamdaki şapkaya da mı saygın yok?
Sus lan.
Ha?
Tamam abi. Şapka ne oluyor yani, şapka bende de var.
Sende siyah var kardeşim. Neyse Enes'cim anlat bakalım derdini.
Abi şimdi şöyle, ben en soldaydım. Garen Emir falan da oradaydı. Oradan çıktım. Admin'in oradan geçtim. Yukarı döndüm. Weapons'tan aşağı indim. Oksijen yolunda Zegabon'u kesmişler.
Oğlum hikayeyi niye o zaman ebesinin nikahından başlattın? Ha?
Harbiden.
Oyunun
baştan anlattım.
Fatih Sultan Mehmet'in doğuşundan anlattın anasını satayım. Ne alakası var en soldan en sağa şu an? Benim sırf bunu zevkini asasım geldi ha.
Hayır. <laughs> Zevkine değil abi. Ben olayı baştan anlattım. Çünkü Zega ile en başta ben yan yanaydım.
Tamam,
Kaan da beni görmüştü.
Bir daha
Nasıl yani?
Aynı şekilde bir daha anlat bakalım. Merak
En baştan bir de anlatıyorum. Sol taraf dedim. Garen Emir de oradaydı. Admin'in oradan çıktım. Weapons'ın oraya geldim. Oksijen yolunda Kerem'i kestiler.
Yine doğru.
Ben oradaki oksijenim kardeşim.
Kestiler mi? İki kişi mi kesmiş?
4 kere daha anlatabilirim.
4 kere daha anlat.
Bence gerek yok.
Sırasız anlatabilirim yani, problem değil.
Abi asalı mı bir
Infom yok.
Yok yok.
Infom yok.
Adam self olduğunu düşünmüyorum ya. Skipleyin abi. Ya kimsede info yok gibi.
Deseydin çok büyük infom vardı ya.
Garen Emir'i gördüğünü ben safe'leyebilirim. Doğru, Garen Emir'le birlikte oradalardı. Soldalardı ilk başta.
Ben de admindeydim.
Bir sen Sorucudan mı geçtin bir şeye?
Hayır.
Admin'den aşağıdan geldim. Elektriğin oradan.
Evet.
Abi bire bastım, benim infom var.
Emir sana bir şey söyleyeceğim. Sen aşağı geldin mi benimle? Elektriğin oraya.
Ben?
Yok abi, ben neredeydim abi, bir saniye. Ben abi haritanın en sol üstünde görevimi yaptım. Sonra oradan kafeteryaya gittim. Sonrasında galiba zaten report geldi. Gerisini hatırlayamadım.
Tamam, Enes diyor ki elektriğin oradan diyor sonra işten diyor admin'e çıktım, Emir'i gördüm diyor. O ses de be pive.
Yok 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 yok. Şöyle oldu, solda gördü. Enes oradayken Emir sonradan geldi bu arada sola.
Tamam, Ver skip ver.
doğru diyor.
Abi benim de infom vardı. Bir yazdım ama
ne söyle? Söyle. Fas söyle. Söyle oğlum, Fas söyle. Şerif misin?
Ben impostor değilim abi. Teşekkür ederim.
Tamam.
Bu muydu infon cidden yoksa şu an trolledin mi?
Söyleseydin asardık.
Trolledin değil mi?
Evet.
Abi ben maymunsam literary yemin ediyorum ikinci maymun ya. Maymunların ilki amık ya adam.
Maymunlar
Zaten tipi de benziyor.
Arkadaşlar,
Aman ya Rabbi, ilk maymunlar.
İlk maymunlar. Şimdi anlamsız bir şekilde şeyden bir uyuz oldum. Bak tek takılmak istemiyorum ya. Dur. Ha, kalabalıklaştık burada, okey. Gidebiliriz. Litopive orada, tamam. Info oradan. Can buradan sola doğru gitti. Abi tek takılmamak lazım. Anladın? Şerif dediğin adam tek tabanca takılır. Okey, ben buna katılıyorum ama yani bu kadar şerefsizliklere böyle Allah Allah. Ne bunun interneti? Bak bak bak, Can'a şimdi bir akıl oyunu yapacağım. Ben niye Can'dan gıcık kaptım lan bir an?
Bu tur bir kill almayı düşünmüyorum abi. Biraz sakin oynayacağım. Pive. Karşıma bak, keserim seni oğlum. Seni çok pis keserim ha. Seni çok pis keserim ha. Çok pis keserim ha. Seni çok pis keserim ha. Pive seni çok pis keserim ha. Akıllı ol. Pive seni var ya, çok pis keserim ha.
Admin'de görevim kaldı. Kaldı da kaldı kaldı. En sonunda çöp dökeceğim. Kartımızı açalım. Kartımızı yapalım. Çöp dökmeye gidelim.
Yani mantıksız değil mi? Adam oradan gelecek, bu yolu tercih edecek. Adamı kes, yani gidip görevini yapacak, ondan sonra tekrar geri yukarı çıkacak. Çok mantıksız. Çok mantıksız. Bak şu an ben anlam veremiyorum bu olaya. E Can nerede? Buradan geldi kardeş adam. Şu an yok. Geri mi döndü lan ben buradan çıkarken?
Sayı sayıma görev yapıyor gibi. Lan indik. Orada Ömer varmış. Bir kameraya bakalım. Vuralım.
Aha.
Olabilir mi acaba? Allah Allah.
Ya selamun aleyküm. Selamun aleyküm.
Bey'de mi buldunuz, elektrikte mi?
Hayır, ikisinde de bulmadım.
Tamam.
Tamam.
Can mı buldu?
Evet.
Kili nerede bulduğumu merak ediyor musunuz gerçekten?
Nerede buldun?
Evet.
Merak ettiğinizi söyleyin.
Merak ediyorum.
Ediyoruz.
Tamam. Kili kamerada buldum. Kameranın önünde buldum. Ömer mal gibi ölmüş aynen. Cesedinde mal yazıyordu. Oradan
Nereden gittin kameraya?
Ben kameraya şeyden doğru gittim bak. Communication'daydım. Shield'a geçtim. Görev yaptım. Hatta Pive beni gördü. Pive de oradaydı. Oradan dümdüz çıktım. Admin'in önünden kafeteryaya geçtim. Medbay koridoruna girdim. Oradan Upper Engine'e girdim. Upper Engine'den aşağı doğru yürüdüm.
Mı geçtin yani?
Hayır abi, hayır abi. Admin tarafından kafeteryaya girdim diyorum. Oradan da...
Hayır, ben storage'deydim. O yüzden diyorum yani, görmedim senin geçtiğini.
Seni gördüm zaten. Sen beni Communications'ta gördün mü?
Tamam. Evet gördüm ve storage'deydim. Ben herhalde dedim üstten çıkmışsındır sen.
Tamam.
Üst taraftan.
Yok abi. Üste doğru yok. Ben oradan shield görevim vardı. Shield'a doğru gittim. Pive de vardı, o da yaptı o görevi. Oradan admin'den yukarı çıktım. Dümdüz storage'in içinden admin'den yukarı çıktım. Oradan direkt security'ye geçtim zaten. Medbay'i dolanıp.
Kim vardı abi o tarafta?
Ben elektrikteydim bu arada.
Lito'yla ben elektrikteydim.
Katie ile.
Lito'nun da impostor olduğunu düşünmüyorum bu arada.
Ben düşünüyorum bu arada.
Emir?
Abi bak sana
Neden düşünüyorsun?
Çünkü sen her an impostor olma olasılığın potansiyelin var.
Abi Ben admindeydim abim.
Bana impostor diyen bu arada maldır ya.
Abi
Medbay'de ve elektrikte iki kişi vardı. Ya toplam 4 kişi vardı. Hatta onun için dedim hani elektrikte mi alındı kill, Medbay'de mi alındı diye. Yani admindeydim. Ben Medbay'de koşarken report verildi zaten.
Zekan?
Abi ben nerede olduğumu hatırlamıyorum. Net hatırlamıyorum. Ama en son yanımda Emir'i gördüm, o kadar.
Yanında ben vardım.
O zaman saçma sapan bir yerdeydiniz.
Abi
Ben koşarken gördüm beni.
Info'nun güzelliği.
Ben Kaan'ı biliyorum.
Tamam abi bir şey yok. Şu an infomuz yok bu arada. Tamam o zaman.
Abi bu ne ki, herkes yine beynini kenara koymuş oynuyor ya.
Hayır, Ben Emir'in de nerede olduğunu bildiğini düşünmüyorum bu arada.
Emir admindeyim dedi ya.
Oğlum sen mal mısın?
Ben Emir'e verdim abi. Yalan söylüyor.
Mal taklidi mi yapıyoruz?
O zaman ben
Adam söyledi oğlum nerede olduğunu.
Oğlum şerif merif yok mu aranızda ya?
Abi Şerif muhtemelen Zegabondu ve
benim abi Şerif görmüyor musun? Şapkam var, daha ne olsun?
Abi
Oha, Emir'e niye veriyorsun?
Emir'e niye oy veriyorsunuz?
Emir abi benim rolümü aldı galiba. Full oy ona attı.
Şerif ya Zegabondu ya da Şerif mal.
Zegabon olduğunu düşünüyorum ben, öldürdüler onu.
Şafak yok.
Şerif mal diyor ya, böyle bir tokatlayasım geliyor.
Ben beğendim yani başarılı.
Amık kaplumbağası gel buraya.
Arkadaşlar çok sıkıntılı bir durum ya. Şu ben şuradaki görevimi bitirsin. Bir dakika, şu hazır gelene kadar, kilim gelene. Abi o kadar bir zor bir oyun dönüyor ki şu an. Yani kontiye getirmeye çalıştım, Can orada gelmedi. Adam gayet doğruyu söyledi. Demek ki o değil. Emir değil. Emir de infosu doğru. Zekanza diyor ki ben bunların yanındaydım. Okey, bunlar da doğru. Yani şüphelendiğim bir yoldaki adam kendisini haklı çıkartıyor. O zaman onlar değil. Kim?
Şu Zekanza dikkat edin abi. Maymun hem maymun hem mutant olabilir bu arada.
Ya impostor olan kişi bak önümde keserse vallahi billahi ki hiç söylemeyeceğim kimseye ya. Şu Kaan'ı kesin ya.
O zaman keselim. Emir'in yanında Zekanz'ı kesmemiz yok mu keyifli bir şekilde? Çok iyi hissettirmez mi? Emir inşallah gerçekten söylemesin çünkü keseceğim Zekanz'ı. Nerede oğlum bu mal? Kameralar açık bu arada. Kamerada biri var. Kameradaki hala kameradaysa öldüreceğim. Hala kameradaysa öldüreceğim bu arada. Dito var. Ben Zekanz'ı arıyorum ama Zekanz nerede ya?
Daha iki impostor ayakta. Elektrik kesildi arkadaşlar. O elektriğe ben gidemem tek başıma. Emir'le yan yana duracağım. Emir'le yan yana duracağım. 1, 2, 3, 4, 1 dakika. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 kişiyiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 3, 4, 5. Security 3 oldu. Aa, security, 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 security. Ben security sanki bir kill alındığını hissettim. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Gerçi orada kill alan direkt vent atar ki. Hayır. Alınmamış. Elektrik kesildi gene.
Zekanz burada. <laughs> Işığı kesip Zekanz'ı kesmem yok mu? Kamera açık. Oğlum Katie gelme işte ya. Yat lan. <laughs> Görmedi, görmedi. Görmedi. Şşş.
Piveyi niye kesmedin? Götoş.
Emir burada mı daha? Emir halen daha burada. Emir yürü yürü, elektriğe gitmemiz lazım. Emir alo. Emir hadi. Elektrik elektrik. Yürü yürü. Bir dakika ondan gitsin. Biri gitsin önden.
Niye kimse bir şey yapmıyor ya? Ben gitti, niye orayı açmıyor?
Ha herkes gidiyor elektriğe. Gidin bir. Ayda.
Oğlum çok korktum, öldüm sandım.
Bir şey diyeceğim. Kill nerede?
Elektrikte ya da security'de.
Kill elektrikte bu arada.
Tamam.
Var.
<laughs>
Şerifimiz var mı?
Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika bir şey söyleyeceğim. Pive değil, Katie de değil bu arada. Bu kili alan.
Ben bir şey söyleyebilir miyim?
Emir de değil, Emir de değil bu kili alan. Emir de değil bu kili alan.
Var.
Tamam Lito sen de bir söyle.
Ben
Aa Kate konuş evet doğru.
Bir şey söyleyeceğim. Şimdi ben aşağı iniyordum. Emir'le siz şey admindeydiniz ya. Ben aşağı inerken ilk başta Can geçiyordu oradan <laughs> elektriğe doğru. Sonra ben geri döndüm. Beni öldürür diye bir korktum. Sonra tekrar geri geldiğimde elektrikte nedense orada bir ölü vardı Zekanz'ı. Öldürmüş olabilirsin bence.
Bir dakika, sen şimdiki senaryodan bahsediyorsun yoksa admine gelip gitmenden mi bahsediyorsun?
Hayır, admine gelip gittiğimde Can'dan korkup bir geri döndüm.
Abi yani bir 38 saniye önceki şeyi anlat.
E sen niye elektriği açmadın Can peki?
Abi ben işte tamam.
Elektriği niye açmadın?
Ya tamam, Zekanz'la beraber gidiyorduk zaten. İçimden geçti gitti şeye. Elektriğe geçti. Ben direkt security'ye girdim bak bak. Bak bekle abi, kendimi savunayım ya, bir susun ya.
Bir daha konuşsun lan. Yeter.
Allah Allah.
Bağırma lan sen de Can.
Tamam. Abi işte Zekanz'ın girdiğini gördüğüm için elektriğe girmedim açmak için. Direkt security'ye gittim. Security'de de kendime olduğumu nasıl claimleyebilirim? Security'de kamerayı izleyen Literary ve Pive vardı. Ben de onların yanına geldim, kamerayı açtım. Kamera paneli Kamera paneli açık olduğu için beni görmüş olma ihtimalleri yok.
bu arada.
Pive orada değildi bu arada.
Abi Pive de Literary de oradaydı. İkisi de kameradaydı. Pive söyleyebilir.
Bir şey diyeyim mi abi? Ben admine bakarken kamera iki kişiden bir anda üç kişi oldu. Doğru diyor bu arada o senaryoda.
Aynen kameraya yürüdüm. Çünkü ben elektrik kesildiğinde direkt kameraya yürüdüm bu arada, kameraya bakmak için.
Abi bak ben direkt yani net info vereceğim de konuşamıyorum ki bir türlü. Bak ne oldu?
Kardeşim.
Bak ne oldu biliyor musun? Ben security kameradaydım bütün oyun boyunca bu arada kameradaydım. Oturdum kahvemi aldım, çayımı aldım. Oradan kamerada bakıyordum millete. En son önüm bak yanıma Enes geldi. Enes'ten sonra Can yoktu. Tamam mı? Bir kameraya gir çık yaptım. Anlık yaptım. Bir anda Can önünde belirdi. Tamam mı? Can'ı gördüm bir anda. Can ve orada da değildi. Elektrikten Elektrikten kile alıp vent atmış, yanımıza gelmiş.
Ben info verebilir miyim sonra?
Böyle
Oğlum vent öyle bir şey mi var? Vent atsam kapağı görürsünüz. Mal mısınız?
Kapağı kameradaydım.
Sizin orada olduğunuzu bile bile yanınıza ventte mi geleceğim? Mal mısınız siz?
Elektrik kapalı belki.
Saçmalama oğlum, senin anlattığın info ne biliyor musun? Birden önünde belirdi diyorsun. Zaten birden önünde beliririm.
Vent ışınlamıyor.
Peki Can, bir şey soracağım. Sen Zekans'a nasıl güvendin?
Ben kameraya kapıdan girdim. Kapıdan girdim.
Skip.
Kapıdan.
Abi
Sen Zekans'a
Skip geç.
infom vardı çok
nasıl güvendin kameraya?
Söyle, söyle Enes, söyle Enes.
Neye nasıl güvendim ya?
Abi Piwe ile Zekanz yan yanaydı.
Zekans'ın olmadığını biliyorum çünkü Emir
Evet.
Ben kameraya geçtiğimde hala yok.
yapıyor. Zekans'ın impostor olduğunda öyle yapmaz.
Ya sen ne anlatıyorsun?
Nasıl yani? Bir daha söyle, bir daha söyle Enes.
Ama
Piwe ile Zekanz yan yana Medbay'den çıktıktan sonra Zekanz şu an hala ortalıkta yok. Ben kameraya geçtim zaten.
Zekan ölü zaten.
Aynen aynen. Zekans öldü zaten.
İşte ölü Piwe yani ortalıkta olan.
Tamam, Pive Storage'den geldi oğlum.
Bu arada
Pive Storage'den geldi.
Kamerada da değildi bu arada.
Lito'nun yanında kimdi oğlum? Emir miydi?
Hayır.
Lito'nun yanında biri daha
Hayır hayır.
Enes'ti Enes.
vardı bu arada. Ha tamam, biri daha vardı.
Ben vardım. Kamerada ben vardım. Lito ile birlikte.
Tamam ha tamam onu görmüşüm. Beyaz sarı karıştırdım.
Abi. Abi. Ben niye Enes bu Enes oğlum Pive yanımdaydı. Alakasız. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Double imposter olayı dönüyor. Ve bu isteyerek onu satmak istemiyor. Birbirlerini claimleri oradan kurtarırız diye. Emir değil. Kübra değil. Okey. Lito'da çok şüpheleniyorum. Ama artık bir şey yapmam lazım. Bu oyun gitti gidecek. Bir dakika ya. Tamam, bunlar burada. Okey. At bile bakıyor. Çok garip. Ben atacağım ya. Şüpheleniyorum fazlasıyla.
Yani bence gayet iyi savundum kendimi ve şüphe çekmedim yani. Şüphe çekebilecek şekilde değil. Direkt security'ye yürüdüm dedim ki oradan yürüme mesafesi zaten anlık security'ye doğru. Hani Kate'nin şeyi demesi lazım. Hani beni zaten gördü. Böyle bir kill almaz ele vereceğini. Tuttu dümdüz düşünüyor. İşte gittim elektriğe, ikisi gitti. Zekanz öldü. Böyle bir düz bir düşünce yok yani. Kameraya girdim. Kameradaki kişilerin infosunu verdim. Kendimi gerçekten kamerada olduğuna inandırmak için. Lito da diyor ki birden belirdi, o zaman vent atmış. Şuradan kapıdan girdiğimde de zaten birden belirmiş oluyorsun. O zaman sen bir yat aşağı.
Bak Can geliyor. Kafeterya engine'dan gelecek. Bak beni öldürecek. Bak iyi izle. Çünkü o adamı gördüm ben. Bak bak geliyor. 3 say abi. Beğendin mi? Beğendiysen videoyu da beğen.
Reportla.
Gene mi alındı bu arada kill?
Selamun aleyküm.
Gene mi security'de alındı?
Evet, security'de buldum abi Lito'yu.
Nerede alındı bu kill?
İyi eğlenceler.
<laughs>
Tamam abi. Tamam. Tamam, skip geçelim madem. Info yok.
<laughs> İyi
Herkes sağ tarafta
Nasıl info yok?
eğlenceler.
çünkü.
Nasıl yok?
55 saniye öncesinde demek ki kill alınmış.
Abi bu kili kimin almadığını biliyorum abi.
Kübra altta kardeş.
Hayır hayır hayır.
Enes'le Emir.
Bak Barış, biz security'deyken orada kimse yoktu, farkında mısın?
Sen neredesin?
Ben security'den admin'e geldiğimde Emir'le Enes admin'deydi.
Evet.
Geriye bir tek Can kalıyor zaten.
Evet.
Can yani imposter.
Ne alaka abi, öyle bir şey mi var?
Tamam işte o
Bu kill'in ne zaman alındığını biliyor musunuz?
Evet biliyorum, yeni aldım,
yüzden skip geçin diyorum.
Ne zaman alındı?
tamam mı? Az önce yoktu çünkü biz
Nereden biliyorsun?
Evet.
Barış'la oradaydık az önce.
Yoktu.
Kill yok.
Tamam asın beni o zaman.
Ben admin'e bakıyordum. Admin'e bakıyorum.
Yok.
Şimdi ben Emir'in beni
Yok.
Arkadaşlar.
claimleyeceğini düşünüyorum. Ben sağdan beri Emir'le birlikteyiz.
Bu benim biraz.
Bu tur için en azından.
Ya şu anki senaryoda iki tane olası impostor var.
Abi çok az.
Pive ya da Can.
Çok az görev kalmış.
Biri claimleyecek varsa.
Skiple.
Bu benim öyküm.
Çok az şey kalmış.
Double atarlarsa.
Skiple. Anla.
Birazcık yaralı.
Bakayım.
Kalbimin pek çok.
Hadi oğlum oy versenize.
Ben verdim ya.
Skip mi geçiyoruz?
Yamalı kan
Ben skip atmadım.
Skip skip.
akar.
Ne skip'i, double'a bir oyun bitiyor.
Yani
Allah'ım.
gerek bu arada <laughs> iyi eğlenceler.
Ben ölürsem Katie yazsın bu arada.
Eli hızlı olan kazanacak abi şu an. İkimizin de kill cooldown aynı geliyor. Ben biliyordum zaten canlı olduğunu ama silahımın mermisini üzerine oturtmak istiyorum. Gerçekten buna hakimim. Canın arkasından gideceğim. Zaten direkt ona abi o elektriği kapatmasın ama. O elektriği kapatmasın ama. Elektriği kapatmasın o. Bak sıkıntı. Pive sen değilsin. Elektriği hemen aç bana. Saniye var. Elektriği hemen aç bana. Aç bana elektriği. Aç bana elektriği.
Trolleyeceğim bu arada.
Aç bana elektriği. Hayır hayır. Ah tamam.
Çok saçma. Çok saçma.
Tamam. Güzel. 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 Hiç gerek yok. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Tamam. Güzel.
Ne oldu abi?
O ne lan dedim.
Ente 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 ente. Güzel güzel. Orada Allah'tan ıskalamadım. Iskalasaydım biterdim.
Aa, Barış abi bu şey miydin sen?
Ha sen mi vurdun?
Şerif miydin?
Şerefsiz.
Iskalasaydım biterdim vallahi. 5 kişi bir anda canın içine girdiniz oğlum orada ya.
Tamam ben ışıkları açıp şeye gidecektim.
Ya.
Düttüte bakmaya gidecektim.
Oyun başından belli. Candan şüpheleniyorum tamam mı yaptığı hareketlerden ama çocuk o kadar bir güzel info veriyor ki abi düşmüyor hiçbir kontuya, anladın? Zaten ben biliyordum canın az çok olduğunu. Ondan yana sıkıntı yok. Skip'le geç abi, ben diğerini de biliyorum kim olduğunu. Bunları var ya en mutlu olduğu gün bunları vuracaksın kardeşim.
Ben ifşaladığımı düşünüyorum.
En inandığı zaman alacaksın bunların elinden o galibiyeti. Reaktör ver lan, üst üste kapıları kapat lan. Gene benim silah mermim senin ensende olacak çocuk.
Can kapatır bu arada kapıları şimdi.
Allah bir diyorum, başka bir şey söylemiyorum. Ben yeteri kadar infoyu verdiğimi söylüyorum.
Abi Barış abinin dibindeyiz o zaman.
Ben beğendim abi.
Allah bir diyorum.
Şerefi koruyak.
Allah bir diyorum, başka bir şey demiyorum.
Metin 2.
Kim sıçtı lan?
Baba.
Düt düt kapıları açın lütfen.
Hareketlere bakar mısın? Şu elektriğe topluca bir gidebilir miyiz şuradan?
Tabii ki abi hemen ben
Abi
Şuradan şuradan şuradan.
yanındayım zaten. Abi gel.
elektrik diyorsun da burası nasıl yani?
Koruyorum abi ben seni.
Buradan git de o taraf biraz uzadı. Gel.
Ha.
Geç önümden.
Geçelim abi. Ben kendimi feda ederim.
Şuna bak ya.
Pive'ye bir gram güvenmiyorum abi bu arada ben. Haberin olsun.
Aa, kontrol edin burayı.
Ben senin için abi hiç sıkıntı yok. Kapı açıl. Ben açarım abi. Ölürsem de hiç sıkıntı yok.
Pive.
İyi bir amaç uğruna. Aa, he tamam.
Kapatın bir ki.
Herkes buradaymış zaten.
Gel bakalım bir buraya. Abi bu ne ya? Emir bu. Okey. Neredeler bunlar? Hay ananı ya. Bu arada bunu halletmemiz lazım yoksa oyunu kaybedeceğiz. Yok yok. Hemen şunun şifresini girersem diğerine de yetişirim bu arada. Tamam giriyorum bunu. Bulamadım çünkü diğerini.
Yes.
What the fuck?
Oy, güzel güzel güzel.
Abi bu Enes çok mal ya. Adama bir sürü kill pozisyonu çıkardım. Hiçbirinde vurmadı ya.
Biliyorum, vurmadım.
Gayet güzel bir videonun daha sonuna geldik. Gerçekten aşırı zorlandım. Bu neymiş anasını satayım ya. Vallahi billahi böyle bir dünya yok. Umarım video hoşuna gitmiştir. Eğer video hoşuna gittiyse videoyu beğenip kanala abone olduktan sonra tüm bildirimleri aktifleştirmeyi sakın ama sakın unutmayın. İstediğiniz modları da yoruma yazın kesinlikle ve Discord kanalına katılıp oradaki Among Us odalarına katılıp orada da oyunlar oynayabilirsiniz. Bilgi dahilinizde olsun. Başta bitlediğim açıklama kısmına linkini bırakacağım abi. Diğer videolarda görüşmek üzere. Ekrandaki videoların hangisini izlemek isterseniz onları gidip izleyebilirsiniz. Sağlıcakla kendinize iyi bakın. Bay bay.